Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Melih tekrardan. Bugün muhteşem bir kapışma, muhteşem bir gösteri, muhteşem bir şov.
Nasıl mutlu bu? Tokatlayacak ya bizi, nasıl mutlu?
Yastık savaşı yapıyoruz.
Beni dövecek ya.
Evet evet.
Yanlış duymadınız. Yastık savaşı. Burada silikonlar, milikonlar, şunun içindeki her şeyi havaya uçuracağız inşallah.
Biraz zayıflattık özellikle.
Evet.
Evet yani.
Çünkü patlamıyordu.
Yeni nesil yastıklar bayağı iyi. Bayağı iyi. Gençlerin önünü kapamışlar.
Çin malı min malı ama yani sağlam yastık.
Bayağı iyi.
İçi boş biraz gerçi.
Evet. Biz de Serdar'la ilk önce biz bir dakikamız var.
Yok senle ben yapalım, onlar ikisi yapsın ya.
Yok yok ya.
Öyle mi diyorsun?
Evet evet.
Hıncını
Evet evet.
Ama
çıkar benden. Hıncını çıkar ya.
Oo, Melih geçmiş olsun.
bir dakikamız var. Yarışmayan arkadaşlar bir dakika tutacak.
Ama bizde harala gürele şeklinde mi olacak, böyle düello şeklinde? Bir o, bir bu şeklinde mi?
Biro biro yapalım. O zaman bir daha.
Evet evet.
Bio bio.
Görelim yani her şeyi.
Görelim iyice.
Bir ama.
Aynen aynen. Bir sen bir ben. Güzel güzel. En sonda
En sonunda arkadaşlar kimin yastığının içinde daha az şu şeylerden kalmışsa pamuğumsu bir şeylerden o kazanmış sayılıyor.
artık
Tamam.
doğrudur.
Tamam mıdır?
Tamamdır.
Bak Alper hareketi mi sana Alper?
Heh. Hadi o zaman başlayalım mı?
Hadi başlayalım
Haydi.
Hadi ben.
bakalım.
İlk senle. Ha başlayalım.
Hazır mısın?
Evet. Kardeşim buyur. İlk sen başla.
Tamam. Yo. Alper hazır mısın sen de? 3, 2, 1. Aa kolum çıktı lan. Hadi hadi vur. Ah. Ah.
Sıyırttırma lan. Sıyırttırma. Çok güzel.
Kafa vurma. Ah. Çıkmıyor lan. Hadi gel gel. Hadi vur vur vur.
Boşluğuma sanki.
Bitti mi senin? Vur. Vur vur.
Ha?
Vur. Aa tamam onu vurma artık tamam.
Tamam. Kanka.
Bitti artık gel gel ben.
Ne bitti artık, gel gel. Abi bitti benim.
Daha 20 saniye var abi değil mi? O zaman sen bitti. Tamam ben diskalifiye. Var var diyor. E vur o zaman vur.
Tamam mı?
Vur. Acıyor canım oğlum. Gel biraz gel.
Finish him.
Oh.
Sanki. Yani çok az kaldı.
Koçum benim ya. Koçum benim.
Kardeşim benim. Canını acıttıysam kusura bakma.
En azından yok yok bir şey yok bir şey yok. En azından şampiyona yenildim ya.
Eyvallah.
Tamam o zaman.
Daha belli değil ya.
Yok en azından belli yani.
Ha evet.
Bence belli. O zaman sizi alın buraya.
Hadi.
Tamam.
Başkan hazır mısın tokatlamaya?
Hazırım. Hazırım. İyi olan kazansın.
Hazır mısın Melih? Başlat süreyi.
<laughs> Vur abi. Sen başla.
Ben başlıyorum. Bayağı acıtıyor.
Abartma. Abartma.
Dur.
Gel gel.
Tamam, süper.
Boşaldı lan.
Oo, keşke içindekiler dökülse de bu kadar acımasa artık.
Vur hadi vur, vakit geçirme.
Benim bitti.
Ama bir dakika, bir dakika.
Ama ilk Alper'in.
Bir şey söyleyeceğim. İlk benimki bitti.
Alper'in daha önce bitti abi.
İlk
Evet abi.
Alper'in daha önce bitti.
benimki bitti.
Tebrik ederim.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
İlk Alper'in bitti.
Şampiyonlar round yapalım mı? Ha?
Yapalım bence ya.
Oo, ben de Fırat ha. Tamam.
Benim zaten yastıkta hiçbir şey yok.
Olur.
Bir tanesi, bir yastığımız daha var.
Tamam.
Yapalım o zaman.
Tamam.
Tamam.
Bir yastıkta kocayın.
Hazır mısın Fırat?
Hazırım arkadaşlar. Bu sefer süre yok. İlk yastığı şey yapan, dağıtan kazanmış olacak.
Bitiren kazanıyor. Tamam, okeydir. O zaman açılışı ben mi yapayım?
Açılışı yap. Yap. Yap.
Hadi bakalım. Fight! Benim elim acıdı ya vurunca.
Nasıl verirsen öyle tepkiyi alırsın. Seni hemen. Seni.
Oo, bu ağırdı.
Oo.
<laughs> Şuraya bak, üflesem kazanacak. Tek hakkım var bence şu an benim. Oh! Evet, iyi vurdum. İyi bir atak yaptım şu anda. Oo!
Hala var.
Hala var. Ben şu an tekte bitirebilirim.
Tamam. Gel.
Evet. Kazandım.
Bu ne vurmadan?
Kazandım.
Bu ne ya? Fırın dedi gitti ya.
Kazandım. Vurmamış olabilirim ama kazandım mı kazandım.
Hak etti ama. Ha?
Hak ettim.
Altın yastığı aldın.
Altı. <laughs>
<laughs>
Altın yastığı aldın. Ah ensem ağrıdı ha.
Vallahi bu gurur senin.
Vallahi evet, bu gurur benim. Gerçekten bunun için de çok çalıştım.
Evet ya, senin de oldu evet.
Çalıştın, didindin.
Çok çalıştım. Evet evet.
Bu kadar King Kong'un arasından.
Yani
Ben King Kong değilim oğlum.
Vallahi ya.
Evet.
evet yani.
Yani.
Ama baktığında iki büyük rakiple yarıştım.
Evet evet.
Evet.
2 2.
Tebrik ederiz kardeşim.
Kimse saymıyor beni.
Kendimi tebrik ediyorum.
Evet.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere.
Kendinize bakın. Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Arif korktu.